Çektiğim bütün enteresan testleri hep seninle çekiyorum Emir.
Evet abi.
Hayatımda hiç böyle bir test çekmemiştim ama benim için de bir ilk olacak.
Evet abi.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Otolimit'e hoş geldiniz. Çok spontane bir çekimle beraberiz. Emir, Emir'i bilenler vardır. Daha öncesinde çok fazla video çektik. Egea'sı vardı. bir altı Multijet. Hala da da var bu arada. Şimdi beraber arkadaşlar beş yüz sekiz denk ya. Bunu arkadaşlar bu videoyu çok böyle bir beş yüz sekiz inceleme videosu tadında izlemenizi istemiyorum. Çünkü tamamen spontane denk geldi. O yüzden çok fazla detaylarına takılmadan, bu arada koltuk ısıtma varmış, güzel.
Var var abi.
Çok fazla detaylara girmeden beş yüz sekizin genel itibariyle sürüş hissiyatını anlattığımız bir video olacak. Arabaya ne çalışma imkanım oldu, ne bir şey oldu, denk geldik, iyi hadi bir dolaşalım dedik gibi bir video. O kafayla izlerseniz sevinirim. Videoya şimdi başlayalım. Bir de ilerler çok karanlık. Orada yol gözükmez muhtemelen ama farlar fena değil. G T'nin farları, bu arada G T'nin farlarının daha iyi olması lazım.
Farları çok iyi abi.
Eğer üç yüz sekiz ile aynı mantıkla ürettilerse, mesela üç yüz sekizde Allure'da da L E D far var ama G T'de, e, L E D daha da geliştirilmiş bir teknoloji kullanıyorlar. beş yüz sekizde de büyük ihtimalle öyledir. Bir de bu makyajsız olanı. Bu en son bir makyaj gördü. Makyajla beraber amblemler falan, e, değişti.
O bu sene gördüm. Bu, bu sene daha yeni geldi o araba zaten.
Ha aynen. Bir de aa, ben çok yakıştırıyorum onu. Yani yeni amblem bence çok güzel oldu.
Yeni amblem çok güzel oldu, evet abi.
Arabanın bence bütün... Bak bir de direksiyonu çevirince yanda herhalde şey oluyor. Ekstradan dur bakayım, viraj aydınlatması var aynen. Bak sağa sol yapınca viraj aydınlatması da var. Farları arkadaşlar dediğim gibi G T'de daha iyi olabilir ama Allure'da da bence oldukça şu anda yeterli. Birazdan zaten çok karanlık yollara gireceğiz. GoPro ile çekiyorum. GoPro'nun gece çekimi çok kötü arkadaşlar. Ee, normalde çok fazla gece çekimi yapmayı tercih etmiyorum ama dediğim gibi ya, keyif alırsanız söyleyin. Eğer abi güzel oldu derseniz başka gece, gece çekimleri yapmaya devam ederiz.
Abi bu arabanın yol tutuşu. Yol tutuşu gerçekten çok iyi. Biliyorsun bende bir altı E G var.
Hı hı.
Tamam, şimdi sürat olarak kapışırlar. İkisinin de süratleri iyi. Yani bu araba da öyle bir araba değil ama bu arabanın yol tutuşu gerçekten muazzam ve ben araştırdım bunun biraz yol tutuşunu. Ee, birçok forum sitesinde de kullanıcılar arasında da şunu diyorlar. D segmentinde en iyi yol tutan araba diyorlar. Genel, geneli.
Ben de o, e, o anlamda, o yönde çok fazla yorum duydum. Ee, ki araba zaten dışarıdan baktığında da bence çok sportif duruyor abi beş yüz sekiz.
Evet abi.
Yani bence bu segmentteki en sportif araba olabilir.
Yere de yakın.
beş yüz sekiz. Aynen, yere de yakın. Zaten sürüş pozisyonu olarak da arabaya bindiğinde onu hissediyorsun.
Ya ben bununla Şile yollarını zaten bilen bilir. İki şeritli virajlı yollar.
Hı hı.
Ee, şimdi çok sürati söylememe gerek yok ama yüksek süratlerde. Yüksek süratlerden kastımı anlamışsındır zaten abi.
Araba savurmuyor, bana mısın demiyor. Giriyor, lineer girip çıkıyor. Yani şerit atmadan viraj dönebiliyor araba yüksek süratlerde.
İleride zaten bakarız. Bu güzergah e, bayağı virajlı bir güzergah. Bakarız, bence de araba en çok bence sürüş dinamikleriyle ön plana çıkar ama şimdi ben biraz motordan bahsedeyim. Arkadaşlar motorumuz bir beş H D I. E, aslında zaten bu Peugeot grubunda çokça bildiğiniz bir motor. E, bir beş H D I yüz otuz beygir. Torku üç yüz, e, üç yüz Newton metre. Ya sıfır yüz verisi olarak böyle çok iyi değil ama bu motor, e, ben iyi tanıyorum bu motoru. Yani hızını aldıkça, oturttukça iyi giden motor. Yani performans anlamında çok zayıf bir araba değil. E, çok zayıf bir motor da değil. Sadece şimdi araba beş yüz sekiz olduğu için D segmenti bir araba. Biraz tabii D segmentinin gerektirdiği üzere araba biraz büyük. Ondan sonra e, kilo olarak da benim tahminim bin dört yüz kilonun üstündedir. Yani aynen bin dört yüz elli kilo, doğru tahmin etmişim.
bin dört yüz elli.
E, çok hafif de değil. Şey olarak şimdi segmentine göre ağırlığı normal arabanın. D segmenti araba zaten bin dört yüz kilonun üstünde olması normal karşılarsın ama motor anlamında söylediğimde işte bir beş bluehdi yüz otuz beygir bin dört yüz elli kilo, belki biraz daha iyi gitsin insan isteyebilir. Orada da bence bu arabanın hakkı bir altı PureTech, o iki yüz yirmi beş beygirlik olan var ya.
Onlarla soluksuz hızlanıyorlar zaten. iki yüz yetmiş iki yüz seksen.
O arabanın, bu arabanın hakkı kesinlikle o. Çünkü araba dediğim gibi D segmentinde çok sportif hissettiren bir araba. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Aydınlık olmasına gerek yok. Farlar gayet güzel aydınlatıyor hakikaten ha.
Farları gerçekten muazzam.
Bir de arkadaşlar e, farlarımız adaptif. Duruma göre uzunları yakıyor, kapıyor falan. Gayet de güzel çalışıyor bu arada.
Şerit takip olduğu için sadece virajlarda bazen direksiyona müdahale edebiliyor.
Ha, aynen şerit takip de var. O ama o kapatılıyor diye biliyorum.
Kapatılıyor. Sol tarafta düğmesi var zaten abi. Off tuşu var.
E, şu an dip gaz gidiyorum. Motor sesi mesela dizel olmasına rağmen öyle içeriye çok fazla gelmiyor.
Abi bende C L Z de var. Bununla aynı motor. O da sıfır bir beş bluehdi. Onda da mesela motor sesi çok az. O araba mesela bundan çok çok daha düşük segment bir araba.
Tabii bunun yalıtımı da iyidir.
Bunun yalıtımı tabii çok iyi ama yani o arabada da motor sesi mesela az geliyor. Demek ki bir beş bluehdi motorlar sessiz motorlar yani.
Emre tabii arabanın yalıtımı güzel. Bak mesela şimdi bir de bir tık performanslı gidiyoruz. Arabada mesela yol sesi falan hiç yok.
Benim Egea traktör gibi abi. Biliyorsun.
Senin Egea tabii bununla kıyaslanmaz.
Benim Egea traktör gibi abi. Bir çalışıyor, iki mahalle şey yapıyor.
Ben arabanın yalıtımını gerçekten beğendim bu arada.
Aydınlıyor. Yol tutuşu bence çok iyi bu arabanın ya.
Gerçekten bu arada iyiymiş.
Çok iyi ya. Ben dedim yüz seksen bandında girdim ben o virajlara. Muazzamdı yani. Atmıyor.
Yok yok, yola yola gayet güzel yapışıyor. Bir de e, E S P çok kontrollü giriyor. Hiç böyle zang zung falan yapmıyor.
Evet abi.
Tatlı tatlı böyle arabayı yolda tutmaya devam ediyor. Ama E S P olmasa bile arabanın sürüş dinamikleri çok iyi arkadaşlar. Bayağı güvende hissettiriyor kendini.
Tek sıkıntısı geçen gün denedik. iki yüz onda limitör var.
Yani o kimine göre sıkıntı, kimine göre değil.
Ya tabi tabi o devir bandı o kadar uzun ki iki yüz onda giderken üç bine geliyor araba.
Yani
E A T sekiz olduğu için sekiz ileri şanzıman.
ha, aynen ben de tam şanzımandan bahsedecektim.
iki yüz onda araba üç bine geliyor. Yani bunda da demek ki limitör olmasa iki yüz kırk falan demek ki bu arabada çevirebilir yani.
Ya oralara kadar gücü yeter mi bilmiyorum. Hani devir bandı var ama gücü yeter mi bilmiyorum. Ama şanzıman, ben E A T sekizi çok seviyorum abi.
Şanzımanı çok iyi abi.
Ya muazzam bir şanzıman E A T sekiz. Bak karşıdan otobüs geldi, hemen kapattı farları.
D S G gibi abi.
E, D S G K bir çift kavrama kadar hızlı değil ama yine de tork konvertörlü bir şanzıman olduğunu düşündüğün zaman, ya biliyorsun şimdi tork konvertörlüler çift kavramaya normalde yetişemezler.
Tabii tabii tabii.
Ama bunlar artık tork konvertörün geldiği son nokta. Yani daha ne kadar geliştirebilirler bilmiyorum. Hani en hem aynen çift kavramaya göre daha uzun ömürlü.
Daha sağlıklı oluyor ama abi çift kavramada.
Kavramanın bitmesi gibi bir durum yok tork konvertörde. Hem de yeni nesil tork konvertörlüler abi vites geçiş hızlarında neredeyse artık çift kavramayı aratmıyor gibi. Tamam bir D S G değil ya da işte ne bileyim farklı D C T de diyebilirsin, ne dersen de herhangi bir çift kavrama kadar hızlı değil. Ama vites atışında işte ya yavaş kalıyor gibi bir şey bence kimse diyemez abi. Oldukça hızlı. Şerit takibi var.
Direksiyonlarda müdahale istiyor. Ama gidiyor kendisi.
Anladım. Arada bir direksiyona dokunuyorsun, şeritte tutuyor arabayı.
Evet abi. Şerit tutuyor. Öndeki arabaya göre şeyini, süretini ayarlıyor.
Peki cruise kontrolde şey var mı? Ee, adaptif.
Var abi. Var abi. Zaten cruise kontrol almadan adaptif çalışmıyor.
Şimdi ortalama burada ne yazıyor? yedi nokta dört yazıyor. Ee, yedi nokta dört bir tık fazla gibi ama şimdi sen kullandıysan bunu <laughs> tamam.
Ben kullandım abi. Bu benim kullanımıma göre.
<laughs> Tamam, senin kullanmana göre yedi nokta, arkadaşlar Emir eğer yedi nokta dört yakıyorsa o araba emin olun altı ile rahat gezer. <laughs> Bana güvene.
Benim Egea'dan az yakıyor abi bu araba.
<laughs>
Bu arada.
Öyle mi?
Evet, Egea'dan az yakıyor.
Allah Allah.
Az yakıyor diyebilirim yani bu araba için.
Bir dönüş çapına bakalım mı?
Sen direksiyonun yumuşaklığı da bu arada. Peugeot'ların hepsinde böyle gerçi de. Yeni modellerin çoğunda böyle ama.
Peki sen şimdi küçük direksiyonlu araba daha önce çok, gerçi yok ya, sende iki şey de vardı.
iki yüz sekiz var ya abi.
Evet. Seviyor musun küçük direksiyon?
Abi iki yüz sekizin direksiyonuyla bunun direksiyonu çok benziyor. Ama bu daha hisli. Ben bunun direksiyonunda his var. Onun direksiyonunda his yok. Seviyorum, bir zaman sonra alışıyor insan. Mesela Egea'nın direksiyonunu biliyorsun. Kaba, büyük. Hani
Yok, ben küçüklüğünü seviyor musun diye dedim. Mesela buna herkes alışamıyor. Ben hala alışamadım mesela.
ben alıştım. Yok yok, bu araba mesela ben dizimle çok fazla kullanıyorum. <laughs> Dizimle çok fazla kullanıyorum. Bu araba daha rahat kullanılıyor.
Orada şimdi herhalde şey geçmiş, tamam mı? Bazen böyle belediye arabalar oluyor ya.
Aynen abi.
Arkadan su bıraka bıraka geçiyor. Bilerek mesela normal devam ettim. <laughs> Ne yapacak diye arkayı açıyormuş. Hafiften arkayı bıraktı. Ama bak kontrollü bir şekilde açtı mesela.
Kopacak gibi hissettirmiyor. Böyle çok güven vermeyen bir araba değil. Çok güven veriyor yani bana.
Güven veriyor. Yani şöyle, orası aşırı uygun olmayan bir koşuldu. Hem zemin çok kötüydü.
Aynen öyle abi. Mesela Burada açmaz mesela.
Yok daha yapmaz şimdi, burası kuru. Benim arabanın en sevdiğim noktası arkadaşlar bir tasarım. Ben e, Peugeot'un yeni dönem bütün arabalarının tasarımını seviyorum. E, hem dışarıda hem içeride. İçeride de çok güzel gözüküyor ki yani içeride şu ekranların e, konumlandırılması, tuşların sanki böyle uçak kaldıracakmışsınız gibi olması falan bence oldukça orijinal gözüküyor. Çok güzel, çok seviyorum.
Burada mod da var abi bu arada.
Ortadaki ekran da çok güzel. Aynen.
Biz spor modda değildik mesela.
Al spora.
Normal moddaydık.
Aynen. Spor alınca arkadaşlar gösterge paneli kırmızı oluyor. Bir de direksiyon sertleşti spor alınca.
Evet abi.
Bak direksiyon şu an çok daha iyi oldu.
Sertleşiyor.
Arkadaşlar tasarım dediğim gibi en sevdiğim noktalarından hem dışarıda hem içeride, e, hem kadran hem ortadaki ekranın konumlandırılması, duruşu falan, işte e, grafikleri, yazıların böyle net net oluşu, okunaklı oluşu. Ya arabanın ben içerisine gerçekten bayılıyorum. Onun haricinde en çok hoşuma giden diğer noktası arabanın sürüş dinamikleri oldu. Gerçekten bana biraz bir tık böyle bir Insignia tadı aldım ama bu araba Insignia'dan da daha sportif hissettiriyor. Ee, Insignia da mesela D segmentidir ama D segmentinde böyle bir tık daha sportif hissiyatları sevenlere e, hitap eden bir araba. Bu arabada da o his var ama ondan daha fazla var. Yani bu gerçekten çok sportif hissettiriyor. Ben e, D segmenti bir araba alacak olsaydım beş yüz sekiz tam olarak bana hitap eden bir araba. Onu fark ettim. E, çünkü niye? Hem bak yalıtımı iyi arabanın. Yani D segmentinin gerektirdiği hemen hemen her şeyi veriyor. Kaliteli bir arabanın içinde gittiğini hissettiriyor sana. Ee, ikincisi bunları yaparken tamam süspansiyonlar böyle biraz gergin ayarlanmış. Araba sportif bir araba. Öyle hissettiriyor. Ki öyle de zaten. Ama o sportifliğin yanında rahatsız edici seviyede de böyle bir gerginlik yok arabada. Yani kaliteli bir gerginlik var arabada. O yüzden tam bana hitap eden D segmenti araba. İçinde eğer barındıracaksa bunları barındırması lazım. Ama tabii bu benim kendi yorumum. Başka bir adam mesela Passat kullanıcısının ben bu arabayı çok seveceğini düşünmüyorum.
Passat daha yumuşak bir araba.
Passat daha yumuşak bir araba. Ee, biraz daha böyle konfor odaklı olan bir araba. Uzun dönem Passat kullanmış olan birisi buna geçtiğinde şey diyebilir. Tamam o zaten kendi kapattı, selektör atmana gerek yok. <laughs> Bak hemen geri yaktı. Çok güzel. Çok güzel çalışıyor. Ne diyordum ben? Uzun dönem Passat kullanmış birisi buna geçtiğinde bu arabayı böyle biraz gergin bulabilir. Ee, ama biraz sportiflik arıyorsanız, kaliteyle beraber bir gerginlik e, istiyorsanız, kaliteli bir sportiflik istiyorsanız beş yüz sekiz bence nokta atışı bir tespit olur. Vallahi kullanmayanlar varsa bir test sürüşü yapsın bence beş yüz sekizde. Bence seversiniz diye düşünüyorum. Bir de spor mod, eğer böyle virajlı yollarda bir tık performanslı gidecekseniz kesinlikle spor modu alın. E, direksiyon çok daha e, şey oldu. Çok daha güven verici hale geldi.
Şanzıman da değişiyor abi. Vites düşürüyor hemen.
Yani şanzıman tabii de tepkileri de değişti. Zaten diyorum ya E A T sekiz harbiden güzel çalışıyor. Yani gaza bastığın anda bak. Hemen tak alıyor, işini yapıyor.
Bunun yağmur sensörü de bu arada çok iyi çalışıyor. Çok fazla yağmur sensörlü arabaya bindim.
Tükürsen çalışıyor mu?
Evet abi.
<laughs> Vallahi.
Vallahi öyle. Orada kadranları da değişiyor. sekiz farklı modu var. Ben sekiz tane saydım.
Hmm. Dediğin gibi Eko'da öyle aşırı ölmüyor araba. Yani gaz tepkisi evet azalıyor da bazı arabaları Eko'ya aldığın zaman hiç gitmiyor.
Başka bir arabayla kıyaslamayayım şimdi de.
Sen de iyice öğrendin ha bu YouTube jargonunu.
Ya biraz öyle oldu abi.
<laughs> Koltuk ısıtması bayağı ısıtıyormuş. <laughs>
Koltuk ısıtması bir de üç farklı modu var ya abi.
Totom yandı. İyi oldu lan, dur kapatma. Hoşuma, hoşuma gidiyor, yansın.
Ha.
<laughs> Arkadaşlar valla dediğim gibi bir beş yüz sekiz incelemesi tarzında bir video değildi. beş yüz sekizde vlog çektik diyelim. Ee, şöyle bir dolaştık. beş yüz sekizin tadına baktık, öyle söyleyeyim. Ee, bir gün eğer denk gelirse ben detaylı bir şekilde de testi alırım. Emir'im eyvallah, teşekkür ederim. Canım benim.
Eyvallah.
Eksik olma.
Aynen.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir sonraki Otolimit videolarında görüşmek dileğiyle.